Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir arasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny The Shop'a geçtik arkadaşlar. Bir yeni bir fan yapımı korku oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü amacımız train, train escape yapmak. Umarım yapmayı başarırız. Oyunumuza başladık. Hemen şu kapıyı açmaya gidelim. <clears throat> Evet, açalım şimdi. Biz şimdi direkt arkadaşlar e, eski trenin olduğu yere ineceğiz aşağı yani. Aşağı kata. Oradan Weapon Key çıkarsa iyi olur. Ne acaba Weapon Key bulduk. Hemen yukarıda bir e, silah alalım. Arkadaşlar ilk baş e, şeyleri toplayalım. E, taşları. Şimdi alabiliriz silahımızı. Şimdi alabiliriz. Granny. Granny. Granny neredesin? Gel buraya gel. Gel gel gel. Granny. Granny. Granny neredesin? Gelsene lan koçum. Ha geliyor. Uf. Headshot. Öf be. Kitchen key. Hemen açalım hemen. Dede nerede dede? Dedeyi de halledek. Bulursak. O dedenin var ya, o silah var ya pompalısını. Onu bir güçle monte etmek lazım. Monta. Aa! Uy be. Allah'tan var ya erkenden gitmemişim ha, arkalardı yoksa bizi. Hadi lan asansör gelmedi mi ya? Üf. Şunu devre gel ha. Uf. No, daha geliyor. Granny. Garga. Hadi lan.
Arkadaşlar şunu hemen devirelim. Ama içindeki vazoyu alabilir miyiz? Belki alırız ha. O da belki alırız. Yok ya, olmuyor. Hı. Maalesef. Vurmamız lazım. Lan elim çarptı ya. Oo. Mermi de yok. Yok var da biraz zor buluruz. O da sıkıntı ya. Burası açılmıyor. Ee, buralarda Aa, Granny, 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 Granny. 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 İşte karşıdan dede, dede gelmez ha. Aman ha. Ne vur, vura gel şunu. Headshot. Şimdi kaç tane var lan bundan? At kesin. Şaka şimdi şey ya, şimdi dede falan gelir alır vurur bizi. Hmm. Hasan dedeyi de vursaydı iyiydi ha. Nerede o? Arkadaşlar hemen şu e, şalteri indirelim. Şalter. Bu bir. Boş. Crowbar lazım oraya. Şimdi arkadaşlar bize bir tane kokonat lazım. Baya büyük kokonat lazım bize. İşte burada o, o bir burada da nerede işte? Hangi rafların arkasında? Nerede acaba ya? Lan kokonat nerede lan? Nereye koydunuz kardeşim ya? Kokonat, kokonat.
Coconut, coconut, coconut. Yo, burada da yok. Buluruz ya, biz buluruz. Bizim elimizden gelemeyeceği hiçbir şey yoktur. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yani arkadaşlar bu aralar abonelerimiz iyi yükseliyor. Sizden Allah çok razı olsun. Yani çok teşekkür ederim. Bir like de atsanız çok iyi olur yani. Like atmıyorsunuz ha, ben sizi görüyorum. <clears throat> O hemen köprüyü kaldıralım arkadaşlar, açalım yani. Karşı tarafa getirelim köprüyü. Hemen. Köprü. Aha Granny geliyor. Lan da, taş nerede lan? Abi bir tane gördüm taş da al, alsak mı ne yapsak? Alak ya, alak alak. Şimdi sapanı alırsak belki vururuz diye. Arkadaşlar burası çok riskli ha. Ayağınız var ya, bir kaysa yere yapışırsınız. Avuz. Allah, ortada sıkıştım. Lan. İnşallah Granny yoktur inşallah. Yapma be, Granny de orada. Geliyor mu lan? Ananı avradını geliyor. Arkadaşlar hemen vazoyu yerleştirelim şuraya. Okey. Süper. Son bir tane vazo vardı, onu da yaparız. Sıkıntı yok onun, onun için. <clears throat> Tamam, ikinci şal şalteri de kaldırdık arkadaşlar. Çok rahat. Çok profesyonel. Buradakini açtık değil mi? He, doğru açmışız, tamam. Okey. Train escape. Bekle, geliyoruz.
<clears throat> Aha dede orada lan. Aha dede orada. İyi tamam, eve giriş kapısını açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şu an istediğimiz zaman dışarıda çıkabiliriz. Girebiliriz. Sıkıntı yok. Ev bizimdir. <clears throat> Arkadaşlar biz hemen e, sapan alalım. Crowbar lazım, onu al alacağız ya. Crowbarsız olmuyor. Hayatta. Bu da niye aşağı atlanmıyor? Güzel, güzel olurdu aşağı atlansa. Lan ya. Atlasa iyi de atlanmıyor işte. Ne yapak? Hmm, dede malı geliyor, dede malı. Dede. Tamam, bu bir. O Granny de orada. Hala uzaktan belki vururuz ha, size diyeyim ben. Tamam. Uy be. Keskin nişancıyız. Öf. on numara beş yıldız. Crowbar alak da kurtulak. Girdik, süper. Shotgun mermisi, crowbar. Arkadaşlar şuradaki bir, e, ileride bir tane sandık var. Kro, crowbar'la açılan. Onu açacağız. Evet, onu açacağız. <clears throat>
Yoğun bakımda yattım dedi ya kutuyu. Ona mahallede getirdim.
Oo, tren parçası. Tamam. Üçte bir. Üçte bir. Tren parçası okey. Yok, dörtte bir pardon. Sen üç tane daha parça bulacağız. Bu birinci. İkincisi tren anahtarı. Ee, üçüncüsü de o trene giriş kartı. Dördüncüsü de bir tane elektrik şeyi. Onu açacağız. Yani treni çalıştırmak için. Arkadaşlar oyun acayip basit ya. İnanın var ya. The Shop güzelmiş ha bu arada. Ben bir kez bir oynamıştım arkadaşlar e, bu yeni çıktıkları zamanlar. Yani var ya hiç beğenmemiştim. Ya şimdi baya güzel ya. O zaman işte çok uğraşmamıştım. Silmiştim. Dedim e, takipçilerim için çekerim dedim. Ben şu an çekiyorum. Yani. Arkadaşlar belki ileride, bayağı ileride beş bin, şöyle bir beş bin abonelerde, o zaman da daha çok var da yani bilmiyorum, size bağlı artık abone olur musunuz? İşte. Ee, ne diyecektim? Bir dakika. He. Canlı yayınlar açabilirim arkadaşlar belki. Yani bir abonelerim yükselsin iyice, abone filan. O zaman. Şimdi de öldürek. Headshot. Granny. Granny. Şuradan çıkabiliyor mu lan? Lan buradan çıkılıyor zannediyorum. Şansa bak. Granny. Hala buradan vururuk. Uy. Kökten gidiyor. Uy. Öf be. Nasıl öldürdük ama. <clears throat> Şimdi ne çıkacak? Tren anahtarı. Oo, süper. Tren anahtarını bulduk arkadaşlar. Buraya attık, süper. Ee, şimdi şimdi bize şey lazım. Elektriği getirelim. Elektriği. Şimdi bu düğmeler ne işe yarıyor? Aman boş verin. Ne çalıştırdık elektriği de sıkıntı yok. O vazo düşmüş, vazo. Süper. Vazo düşmüş. Alak onu. Şimdi arkadaşlar diğer e, oradaki o vazoyu koymuştuk ya, onun yanına bunu koyacağız. Su doldurup. O da ağırlaşacak. Oradaki şey açılacak. Bir tane şey var. Dönüyor böyle, içinden eşya çıkacak. Ha dede geliyor. Ha. Ne alırız? Ben ben çatıya hatırlıyor zannediyorum. Neyse.
Slingston. Lan dede nereye kayboldun lan? Dede. Gel buraya koçum benim. Uf be. Arkadaşlar öyle bir kesin ki abo. Hiç sormayın. Ya oradan giderdim de şimdi Granny falan gelir. Yani sıkıntı olur yani. Aa, Granny oradaymış lan. Öldüre gele onu da öldürek. İkisi aynı tarafa gitsin de bir tek kalmasınlar. Granny. Ve buf. Yani çok rahat ve çok profesyonel. Tamam, şu an, şu an ev temiz. Ev bizim oldu. Yo, daha olmadı. Daha şey. Hemen şu arkadaşı yerleştirelim. Fuse verecek yüksek ihtimalle. Eminim. Evet, fuse verdi. <clears throat> Bang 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 bang. Ha, şuraya açak. Gate. Okey, açtık, temiz. Tamam. Arkadaşlar acayip kolay ya. İnanın var ya. Öyle böyle değil. Kapıyı açtık ya, tren orada. Tamam. on numara beş yıldız. Arkadaşlar şimdi kapı, tren kapılarını açmak için e, şey yapmak lazım. O robottaki şeyi almak lazım. O tren aktivatör şeyini yani. Tren kartını. Onu almazsak trene şey çalıştıramıyoruz. Ay, kapıları açamıyoruz pardon. Aslında o dolabı çekseler belki atlardık aşağı da ne yapmamışlar.
Şuradan hangisini?
<clears throat>
He şu.
Eee, şimdi şimdi bir dakika şey yapacağız. Ondan tren kapılarını açacağız. Sonra eşyaları yerleştireceğiz. Teddy'yi alacağız. Elektriği getireceğiz. Çok az kaldı. Hemen hallediveririk.
Küçük tas getir.
Ee,
He şu alüminyum.
şimdi gidelim. Açalım. Gidelim oraya. Ne? Doğru, aktivatör. Aktivatör kartı. Şimdi kapıları açabiliriz arkadaşlar.
Açtık, süper. Tren anahtarını içeri atalım. Hatta biz de geri atalım, hele boş verin. Arkadaşlar biz kaçalım. Artık bizden e, şey bitti. Arkadaşlar bizim e, Teddy'yi almamız lazım yukarıdan. Teddy alırsak güzel. Teddy alırsak elektrik şeyini de alacağız yani. Süper olacak size. Şimdi tahtayı bırakalım şuraya. Tahtayı. Hadi. O oldu. Tamam biz atlayalım. Tahtayı aldım baba. Şimdi tahtayı aşağı atalım. Treni binmek için lazım olacak. Hoppa. Attık. Süper. Ee, şimdi arkadaşlar Teddy'yi alacağız. Ee, Teddy'yi aldıktan sonra o beşin oraya götüreceğiz. Oradan eşyamızı alacağız. Kaçacağız. Teddy'yi aldık. Süper. Şimdi Teddy'yi götürelim. Şimdi kapıyı da açalım da şimdi. Şimdi kapalı. Şimdi götür götürelim. <clears throat> İnşallah dedeyle Granny çıkmaz ha. Dedeyle nine inşallah çıkmaz karşımıza. O da sıkıntı. Ne sıkıntı yok. Daha hiç ölmedik ki. Ölsek bile sıkıntı yok ya. Kafamızı ne yoruyoruz ki boş boşuna. E, gidelim götürelim şunu. Burası labirent gibi ya. İnanın var ya, bildiğin labirent ya.
Ha şey ee, bir sanki hiç kullanmamış böyle bir şey gibi, ev gibi. Aynen onun gibi. Şimdi atalım şunu. Slendrina neredesin? Slendrina. Aa, arkandaymış lan. Ver baba senin elektriğimi. Ver. Eyvallah. <clears throat> Hadi ya. Hala bunu çalışırsak kaçıyoruz. Go go go. Ya götürelim şimdi. Dün parkur yapıyoruz ya sanki ya. Bildiğiniz var sanki parkur. Ee, şimdi bir dakika. Hadi. <clears throat> Hızlı olak da. Bizim için tahtaya ihtiyacımız var mı tahtaya? Ona göre. Aslında bir dakika dur. Ha gerek yok, doğru lan, doğru doğru. Kapı açıktı ki zaten, doğru. Yani boşu boşuna hiç uğraşmayız. Size diyeyim. He, takkaç yapacağız. Takkaç. <clears throat> Tamam, nerede bunun şeyi? Biri, ha. Tamam, şimdi arkadaşlar eşyaları yerleştirip kaçabiliriz. Oh be, buradan kurtuluyoruz. The shop. Market. Yo, dükkan mı shop? Ne lan, mağaza mı dükkan mı ne market? Shop dükkan. Hemen şöyle e, tam böyle hizalayalım. Oo, tekte. Tekte. Hemen kapıları kapatalım. Süper. Kapıyı da kapatalım ve kaçalım. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Ve buradan kurtuluyoruz. Evet, biz kaçar. Aa, dış, uf, nasıl koyduk ama. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağ kalın, hoşça kalın.